Ya benim çok dişim ağrıyordu. Benim doktorum bir. Ay ne kadar çok ağrıyor böyle. Diş bu kadar ağrıyabiliyor muymuş gerçekten? Çok kötü. Neyse ki dişçiye gidiyorum. Zar zor randevu buldum. Ne kadar dolu bir adam bu böyle. Ay aslında korkunç mudur acaba? Daha önce hiç dişimi çektirmek zorunda kalmamıştım. Ya dişimi çekmek isterse? Ama bir şey olmaz, bu ağrıya da duracak halim yok. Neyse mecbur gideceğiz o zaman. Hadi kızım yaparsın. Hadi go. Geldik. Adres de burayı gösteriyor. Geç de kalmadım. Ay içeri bir baksam mı acaba? Hiçbir şey de gözükmüyor. Ay neyse. Girelim o zaman canım. Korkacak bir şey yok. Nihayet dişimin ağrısı geçecek. Evet o zaman.
Buyurunuz.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Neyiniz vardı?
Yani...
Sizin şikayetiniz neydi?
Ya benim çok dişim ağrıyordu. Siz... Bu ne ya? Yoksa o benim düşündüğüm şey mi?
Ha o şey ya, yeğenim vişne suyunu sıktı yani orada bir sorun yok işte yeğenim yani çocuk neticede.
Ha yiyiniz <laughs> işte olur öyle ya. Her işte böyle aksaklıklar olur falan şey. Benim dişim çok ağrıyor, ne yapacağım? Acaba buna siz bir ilaç yazsanız falan ben hemen gitsem olur mu öyle bir çözüm? Ha, ne dersiniz?
Önce muayene etmem gerek. Şu mavi önlüğün önüne geçerseniz harika olur. Bir röntgeninizi alalım.
Ha röntgen. Röntgenden ne olacak canım? Alt tarafı resim gibi bir şey. Aldı o zaman. Şunun önüne geçeyim, şunun önüne, tamam. Ne yapacağım şimdi? Poz falan mı vereceğim? He?
Şunu ısırt.
Aldım.
Evet, gülümse. Anlaşıldı.
Ne kadar kaldı? Acaba ne zaman biter? Ha?
Sakin olun. Birazdan biter.
Ne kadar yorulmuş. Neyse tamam, biraz daha gideyim o zaman.
Bakıyorum, sorununuzu anlıyorum. Bittiyiz. Harika oldu. Size reçete yazıp geliyorum.
Tamam hocam. Ay ağzımı hissetmiyorum şu anda. Uyuştum galiba. Tamam ben sizi bekliyorum. Bu doktor çok ilginç bir doktordu. Ama işinde iyiydi belli ki. Çünkü dişimin ağrısı geçivermişti. Ama yine de merakıma yenik düştüm. Bu kadar garipliğin altında ne saklı olabilirdi ki? Hocam? Nereye gitti bu ya?
Hocam? Sonra bir de ne göreyim? Doktorun önlüğü bir anda havalanan bir pelerine dönüştü. Sanki şey gibiydi. Şey. Nasıl yani? Ya da en iyisi hemen ön yargılı olmamak. Önce bir gidip bakalım. Nasıl o kadar hızlı hareket edebiliyor ya? Kesin bir gariplik var. Anlamıştım zaten bir gariplik olduğunu. Ay hocam. Ay o kadar dişimi de ameliyat etti. Kesin ne olduğunu öğrenmem lazım. Benim doktorum bir. Hocam sizin burada ne işiniz var?
Reçeteni yazdım.
Ha, reçete. Benim sargı bezim çıktı da. Oldu o zaman, teşekkür ederim. O zaman ben artık gideyim. <laughs>
Bir şey unutmadınız mı?
Ne unuttum?
Reçeteniz.
Ha, reçete. Tamam, onu o zaman hemen alıp gideyim ben, olur mu?
Tabii ki de, tabii ki de.
Nereden gideceğiz?
Buyurun. Buyurabilirsiniz. Bu taraftan.
<laughs> Tamam, oldu o zaman. Benim bu ağzımdaki bandaj çıktı da bir şey olmaz herhalde, değil mi?
Sorun yok. Çıkabilir.
Tamam o zaman. O zaman benim yiyip yiyemeyeceğim şeyler var mı?
Kola içmek yok, cips yemek yok. Vişne suyu içebilirsiniz.
Nasıl vişne suyu? Tamam. Hocam size bir şey sorabilir miyim? Hani burası böyle çok sessiz ya. Bir de hani başka kimse yok falan. Ve etrafta da garip garip lekeler var. Siz burada tek başınıza mı kalıyorsunuz?
Evet, burada kalıyorum. Tek başımayım. Yalnızlığı severim. Uzun zamandır böyle alıştım.
Ha, anladım. Siz ne zaman başladınız bu işe?
Ha, ne zaman yaptığıma gelince
Doktor anlatmaya başladığında kaçıverdim.
300 yaşındayım. 275 yıldır buradayım.
Umarım hemen fark etmez.
İşte öyle. Beni dinlemedin, kandırdın.
Ama vampirler çok hızlı koşardı. O yüzden ondan kaçarak kurtulamazdım. Ben de saklandım.
Neredesin? Çık çabuk ortaya.
Fırsat bu fırsat. 3, 2, aman.
Benden kaçabilirsiniz ama saklanamazsın.
Ucuz yırttık. Şimdi arabaya bindim mi giderim nihayet, yaşasın. Gitti mi acaba? Ay, gitmiş, çok iyi. Aa, yaşasın, yırttık yırttık, yaşasın.
Kaçamazsın demiştim.
Sen vampirsin ama kaçmak zorundayım.
Yok öyle bir şey.
Var, gördüm seni, çok hızlı hareket ediyordun. Bir anda buraya nasıl geldin? Sen bak işte var.
Tamam. Belki varsın.
İşte o yüzden beni sakın yeme.
Ne? Ne yemesinden bahsediyorsun sen?
Vampirsin ya işte, hani beni yemeyeceksin değil mi? Yoksa hastaların hepsini sen mi yiyorsun? O yüzden mi iyileşiyorlar?
Hayır, ben öyle asla bir şey yapmam. Ben seçici bir vampirimdir. Hem ben bu sıralar diyetteyim.
Diyet mi? İlk defa bir vampirin diyet yaptığını duydum. O zaman beni yemeyeceksin yani, öyle mi?
Yemeyeceğim tabii ki. Ne sandın?
Ah, çok rahatladım. Ay ben de bir an beni yiyeceksin zannettim. O zaman beni neden kovaladın?
Ben seni yemek istemiyorum. Ben senin de bir vampir olmanı istiyorum. Hadi ama o kadar da kötü değilim. Ben çok yalnızım. Arkadaş lazım. O yüzden gel buraya.
Bir de sanki masummuş gibi sadece arkadaş lazım diyor. Tamam vampirsin, çok yalnız bir vampirsin ama bu herkesi vampir yapmanı gerektirmez. Bunu duyduğum gibi kaçtım tabii ama... Merhabalar. Şikayetiniz nedir? Belki vampir olmak o kadar kötü değildir. Hoşçakalın.